Selamlar, ben Hüseyin Gökdemir. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz M P beşi inceleyeceğiz, oynayacağız diyelim. Takımların maça House Partisi gireceğim, hangar girmeyeceğim. Hadi bakalım maç buluyor. Bu arada kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Yorumlarınızı okuyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Yayın açamıyorum bazı nedenlerden dolayı. Ya yayın açıyorum, yayın ikide bir kapanıyor. Nedenini de bilmiyorum. Yakında halletmeye çalışacağım. Yani bir şekilde yayın açmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Silahımız öncelikle şu şekilde gözüküyor. Yani böyle bir silahımız var. Koşarken de bu şekilde. Güzel. Maç başlıyor. Hadi bakalım. Şuradan tut başka. Kanka dur. Öldük be. Adam bizi H K ile vurdu. Yarınki video büyük bir ihtimalle H K gameplay olur arkadaşlar. Hani H K G üç kullanın. Lan yavaş ama ya. Karşı takım da iyi, biz de iyiyiz. Hadi bakalım. Toplu çoklu. Maç üstü oturacaksın yüzde yüz. Ama rakip takım şimdi oyundan çıkıyor. Bu nasıl iş? Dur la dur. Ya işte silah burası sıkıntı arkadaşlar. Mermisi çok hızlı bitiyor. Bir tık ses açayım. Okey. Ne? Daha demin kankam ne dedi? İyi gidiyoruz. Ya silah görüyorsunuz, uzak mesafe. Yakın mesafe ha. Yani ben silah o kadar çok beğenmedim, yalan söylemeyeyim. Yani çok efsane bir silah denmez ya. Hadi bakalım, helal. Dur dur. Güzel. Yukarı çatıda birisi yok. Güzel gidiyoruz. Takım iyi. Biz yani takıma eşit olmaya çalışıyoruz. on yedi mermisi kaldı bakalım. on yedi mermide iki kişi alabilir miyiz? Aldık. Mermisi bitti. Deagle'a geçti. Sokut'u ver. Yok, H K'ya ver. Bu silah çok hoşuma gidiyor ama mermisi çok az ya.
Yani gördünüz, ikisini alıyor ama mermisi çok az. Serseri denilen adam. Ne oldu daha demin ya? Hop güzel. Çok güzel abi. Ah be, altmış dört canı kaldı. on sekiz kill vurduk. Bence iyi yani. Hani elimden geldiği kadar oynamaya çalıştım silahla. Silah yani görüyorsunuz uzak mesafe berbat ama yakında idare eder. Mermisi çok az ya. Seviyesi çok azaldı. Konuşamadım. Seviyesi çok az olduğu içindir büyük ihtimalle. Hadi bakalım. kırk vurmuş bizim takım. Karşı takım on yedi. Bu maç çok öldük ya. Kaçma, nereye gidiyorsun, kaçma. Dur la dur. Kanka dur. Onu vuracağım. Ya çalmasaydım be. Dur lan. Deagle pişmanlıktır. on sekize yedi gidiyoruz. Hadi bakalım. Dun dun dırın dun dırın dun dırın. Kanka bekle. Tamam güzel. yirmi bir kill vurduk. Güzeldi. Bayağı iyiydi. Çok iyi oynadım da denmez. Çok çok kötü de oynadım denmez. Elimden geleni yaptım. Silah çok fazla artı olmadığı için yani yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bu arada videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Bir bardak bir su içeyim. Silah son olarak gösteriyorum. Ondan sonra videoyu kapatırım. Şöyle bilgi alalım. Silah böyle. İkinci seviye bir M P beş. M P beş veya M P beş istediğiniz izleyin arkadaşlar. Hasar yirmi iki, sapma on altı, tepmesi falan filan. Yani görüyorsunuz silah böyleydi. Her neyse bu videoluk benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Video like kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Görüşürüz.